Gurbetçi Annenin dünyasına hoş geldiniz. Eskiler aklıma geldi. Eskiden hep öyle diyordum. Gurbetçi Annenin dünyasına hoş geldiniz. Alışverişe çıktım. Postaneden alacak paketim var. Alışveriş edeceğim biraz. Memleket için <laughs> başlayacağım yavaş yavaş alışverişlere. Birkaç götüreceğim şeyleri, hediyeliklerimi falan. Teddy'den hediyelik poşetler alacağım. Amerika ürünlerimi koymak için. Böyle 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 bir şeyler yapacağım. Şunlar çok güzelmiş. Bunlardan alacağım. Şöyle. Ne kadar tatlı ama. Ay çok hoşuma gitti. Bir tane daha alayım. Bunlar da güzelmiş. Bunlardan da alayım. Postaneden paketlerim. İki tane paket. Biri biraz ağır. Onun için böyle bu büyük olan. Şimdi annemin masa örtüsünü değiştireyim. Zamanı geçmeden ve inşallah büyüğü kalmıştır. Bunlar çabuk bitiyor normalde. Aynı desenden kalmamış. <laughs> Ne yapayım, bu limonludan alsam mı? Alayım ya. Bu 2 euro fazla. Bu 2,20. 1,60'tı benim aldığım. 30 santim fazla kenarlarında. Tam annemin istediği gibi. Her taraf sarı. Limonlu limonlu. Tchibo'da. Silikon kaşık. Setler, masa örtüleri falan. Her şey. Buraya böyle bakmadan geçmiyorum. Kahveler ne kadarmış? Eduscho 10,99. Bu Espresso Tchibo. Dallmayr güzel oluyor. Ben Dallmayr kahvesini seviyorum. Burada mesela sale bunlar %10 indirimli. Şöyle. Lazım bir şey yok. Şuraya şöyle bakalım. Piknik. Neyse devam. Başka kahve var mı? Angebot'ta bir bakalım. Aha, Lavazza Angebot'ta. Lavazza. Ama bu Lavazza'yı ben yani o kadar... Ya. Dallmayr benim daha çok hoşuma gidiyor da. Dallmayr var mı burada? Görebiliyor muyum? Olmazsa diğer Angebotlardan alırım. Olur biter de. Gerçi ben aldım ama evde bir tane bulunsun fazlalık diye bakıyorum. Ha işte bakın. Dallmayr sadece Cafe Crema bu Angebot'ta. Bunlar da Angebot'ta. Benim şu geçen içtiğimdi 10,99. Ben daha uygunu almıştım aslında. Bunu mu alsam? Ah, Dallmayr. Bu neymiş? Dallmayr Cafe Latte Macchiato Cappuccino. Aa, Afrika. Bir de bunu alalım ya. Deneyelim değil mi? Yok. Deneyelim.
Türkiye için hediyelik olmazsa olmazım bunlar. Bunlardan alayım şimdilik ben. Hazır olsun. Ben alışverişten geldim. Hemen buraya güzel bakın, pembiş pembiş ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Bakın pembiş pembiş. Size şöyle bir göstereyim. Pembiş pembiş çantalara böyle ürünleri hazırladım. Ben şurayı toplayacağım şimdi. Şu ayakkabıları, giyinmeleri aşağıya götüreceğim. Mileyim çamaşırlara. Çamaşırları hazırladım banyoya.
Danke.
<laughs> Ne güzel yapmışım değil mi?
Ich finde das am süßesten.
Hangisi? Değil mi? Onlar çok tatlı ya. Onlar çok beğendim. Akşam üzeri onları götüreceğim. Çamaşırlar şeyde, banyoda. Ben de burayı toplayayım hemen. Bu terlikler Melih'e lazım. En çok ayakkabı da kimin ayakkabısıdır burada? Cihan'ın ayakkabısı. Cihan'ın. Ah ah. Bunlar lazım. Bitmiyor, ev işi bitmiyor. Bitmiyor. Niye bitmiyor? Şunları Melih'in. Bunları aşağı götüreyim hemen aşağıdaki ayakkabı dolabımıza. Şöyle bu köşe. Bir tamam. Alışverişlerde burada bir kısmı şunu gösterdim ya. Bakın bu pane yapmak için. Bununla daha güzel pane oluyor. Bunu aldım. Birkaç alışverişte kartonu falan aşağıda. Onları da şimdilik Miley çamaşırları halletsin, beraber çıkartacağız. Öbür çamaşırları önce benim önce Miley renklileri getir önce. Garajda birkaç eşya vardı. Onları kelere taşıdık. Kelerden de direkt bavullarımızı getirdik. Burada Allah birkaç alışverişlerim daha var. Getir. Bavulları ver bana.
Koffer! Da fehlt der ganz groß über.
Dedim bavulları götürelim artık. Şurada ne kaldı? Bavullarımızı hemen getirdik. Burada şeyde dursun. Biri benim odamda, biri Miley'in odasında. Ver. Bunlar da şeylerimiz, kargoları, aldığım kargolar. Hoppa, tamam, bitirdik. Bitirdik. Oh be. Bu da halloldu. Miley, o zaman şunu al hemen odana bir kenarıya koy. Bunu bir kenarda dursun, zaten lazım. Şurada ne kaldı ki?
Zum Glück haben wir diese Koffer.
Biraz da. Bu nasıl açılacak? Buralar kesilecek. Ay var ya, bu şeyleri biz, bavulları Amerika'dan.
Oh mein Gott, da ist noch die alte Adresse dran.
Bunları hep çek. Bunları çıkar. Kaç yıl oldu bunları alalı? 2019'da almıştık. Ondan sonra ne kadar tatiller geçirdi bu bavullar. Cidden yani kaliteliymiş. Değil mi?
In Amerika habt ihr es damals geholt, gell?
Ha?
In Amerika.
Ya Florida'dan almıştık. Çıkaramadım mı kızım? Dur, kırarsın tırnağını bir de dur.
Nein.
Ha?
Nein.
İyi hadi o da bitti. Ver onu. Ha, tamam bu işte tamamdır.
Böyle böyle işlerimizi yapıyoruz.
Das kommt unten rein.
Şurada birkaç alışveriş kararı bilerek böyle almıştım Angebot'ta diye. Bunlar, bir de bunları birleştiririm. Birkaç evrak işim var, onu da birazdan yaparım. O kadar şey değil. Evet, ha, bunu, şunu ne? Bu aşağıya gidecek sonra.
Anne, wenn ich morgen an den See gehe, ziehe ich diesen Leoparden-Ding an.
Tamam. Kızım yarın arkadaşlarıyla göl kenarına gidecekler. Yemeğimizde tavuk şnitzel. Tavuk şnitzeli inceltmesi. İnternette gördüm. Böyle tavuğu koyuyor. Şöyle şey yanmaz kağıt alıyor üzerine ve böyle ağır tavayla oluyor. Hiç şeye gerek yok. Böyle hani et dövecek şeyler var ya, onlara hiç gerek olmadan bununla oluyor. Aman şurada yumurtalar var. Sizi de patlatmayayım. Ya? Ya. Ya internet olalı neler öğrendik. Ne kolaylıklar öğrendik be. Ben şnitzeli incelmeyince sevmiyorum. Böyle güzel ince olunca daha güzel oluyor. Komşular kapıya gelecek şimdik. Kimi dövüyorsun diye. Oldu. Olmuştur. Ve aslında bu paneyi Mile yapacaktı. Bilin bakalım ne oldu. Ben yapacağım dedi bunu. Ben dedim ki kızım dur ben yapayım, ne olur ne olmaz bir yere vurar kırar. Bana küstü. Küstü. Miley'im. Şöyle buraya bir bunları baharatlayayım, hazırlayayım. Belki de şey olur, düzelir, geri gelir. Çekmiş. Küsüyor, küsüyor. Küsmek nedir ya? Hiç küsmek bilmem. Zordur. Öyle. Mesela şöyle karabiber, kırmızı biber yap, kırmızı biber, karabiber ve tuzla yapıyorum ben. Gel kızım gel. Gel aşkım, özür dilerim gel. Miley. Gel kızım. Gel. Sen şey burcu değilsin gel. Sen oğlak değilsin. Sen Allah, sen aslansın gel. Aslanlar yüce olur. Ne derler Almanca aslanlar şey böyle die sind he Türkçe aklıma şey Almanca aklıma gelmiyor. Hani böyle hadi yüce gönüllü affeder. Çünkü ormanların kralı. O affetmesi lazım kızım. Aha geldi benim ormanların kralı. Gel kızım gel.
Ich will das da machen.
Oo. Tamam yapacağız işte. Dur ben sana hazırlayacağım şimdi. Ondan sonra yaparız.
Ich hab Gleich Zeit, mein Bus kommt in einer Stunde.
Bak, bak. Hem yapacağım diyor hem otobüsüm geliyor diyor. Tamam, şunları kaldır hemen o zaman sen. Kapat ağızlarını, şunları kaldır, ben sana hazırlayayım. Tabakların içine.
Was machst du zum Essen überhaupt?
Schnitzel mit Kartoffelsalat. İstersen yumurtayı sen kır.
Also, erst Eier da rein.
Evet. Ben de şuraya. Bakın bu şey, ne bunun adı? Ay, pane için, pane harcı bu daha lezzetli oluyormuş. Cihan ben yokken Prag'a gittiğimde bundan kendine şnitzel yapmış. Anne bunu al dedi. Bakalım. Onun dediğiyle olsun. Zaten onlar yiyor artık. Onların şeyine göre. Böyle.
Kaputt machen.
Ama güzel çırp. Hepsi birbirine girsin iyice. Tamam. Sonra sana buraya bir şey koyacağım. Onun içine koy. Yerken de kızartacağız. Hemen şimdi kızartıp yiyeceğiz.
Wozu braucht man die Eier?
Yapışsın diye. Nasıl yapışacak birbirine Cihan? Cihan. Cihan Mihan karıştırdım da Cihan beni anlıyor diyeceğim ama vallahi bu kadar isim karıştırmaya beni kimse anlıyordur artık. Şöyle. Tamam, yeter. Yeter kızım. Bak şimdi ben sana bir tanesini de göstereyim. Gerisini sen yaparsın, dur. Tavuklar nerede? Tavukları şuraya getir. Şöyle. Şuraya koy.
Mhm.
Bak. Önce güzel iki tarafını da una böyle bulayacaksın. Sonra ununu böyle yapacaksın. Sonra buraya alacaksın. Tamam. Sonra güzel her tarafına yumurta değecek. Tamam. Sonra bunu buradan çıkartacaksın. Akıtacaksın şöyle biraz. Sonra buraya alacaksın. Böyle. Sonra bunu da iki tarafını güzel böyle. Ondan sonra buraya böyle alacaksın. Tamam. İcabında bak güzel şuraya yanaşarak yap. Şöyle ayır güzel. Heh. Eğer olmazsa elinle de yapabilirsin. Hiç problem değil. Buraya bir çatal daha koyayım. Ama güzel un değen hiçbir yeri kalmasın. Bak onda un değmeyen yerleri var. İcabında böyle üzerine şöyle yap. Un koy. Şöyle çatalınla ek.
Evet.
Heh, iyice her tarafına değsin. Ha, bu arada da ben şuraya patateslerimi soyayım. Hemen salatamız için. Sonra onu buzdolabına koyalım. Pişireceğimiz zaman, aman kızartacağımız zaman hemen çıkartır kızartır salatayı da hazır edelim. Güzel soğusun. Ah, bugün kızımla o kadar güzel iş yaptık ki vallahi. Çok güzel işlendik bugün değil mi Miley?
Mhm.
Bayağı işlerimizi becerdik. Bu haftaya işimiz kalmadı sayılır Miley ha. Bu haftaya biz nereye gidiyoruz Miley? Schwabenpark'a gideceğiz. Altay'ı alıp biz Altay'la 2 gün tatile çıkıyoruz torunumla. Miley, ben, Altay. Üçümüz. Tabii oradan vlog çekeceğim size. Oranın evlerini göstereceğim. Kalacak yerleri göstereceğim. Miley küçükken gitmiştik oraya. Hatta orada Miley'in.
Bak.
Oo süper kızım o.
Ne orada Der Affe şarkısını söylemişti açıyorum.
Der Affe ist voll.
Der Affe ist los şarkısını, evet. Oranın açılışını yapmıştı değil mi Miley?
Ja.
Evet. Çok güzeldi. Onun için biz orayı seviyoruz. Tabii Miley o şey yaşı geçti de orada biraz böyle kaç yaşına kadar Miley? Kaç yaşındaki çocuklara kadar? 10. 10?
Ja.
Ya öyle. Ya yeni Achterbahn varmış ha.
Echt?
Evet, yeni Achterbahn gelmiş yani. De ama Altay için bence birebir.
Das fahre ich eh alleine wieder. Ich mache jetzt noch eins, dann muss ich mich fertig machen.
Bak, bak, bak. Vay be. Temin küsüyordun Miley. Şimdi ne oldu?
Mhm.
<laughs> Dönek. O zaman sen etleri de dövseydin o zaman hiç vaktin olmayacaktı bunu yapmaya.
Ich wollte das auch gar nicht machen.
Ne diye küstün bana?
Ich dachte, du lässt mich das nicht machen.
Aa, ya onu mu yaptım şimdi? Bu kız bir acayip. Bu kız kime çekti ben bilmiyorum. Uyuşuk. Aa, bu niye olmuyor? Ana bıçağını takmamışım. Gitmesin.
Okay, fertig.
Nasıl fertig Miley?
Ich muss mich fertig machen.
Git. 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 Sen böyle kendi evinde de yemekleri yarım bırakıp gidecek mi?
Nee, aber dann würde ich ja früher anfangen.
He. Orada erken başlarmış. Şöyle bak, 3-3 koyarsın şöyle içine, güzel çabuk çabuk yapılır bu işler. Bu nedir ya? Bir şey çok uzun sürdüğü zaman içime darlık giriyor. Daralıyorum. Nasıl bir şeyler görüyorlar ya, ben anlamıyorum yani. Normal ne güzel ekmekle yaptığımız pane harcı bitti. Artık sıra buna geldi. Ve şu kargomuzu da açalım. Beraber. Almayacağım diye diye çok direndim aslında. Almayacağım dedim ama en sonunda bakın aldım. Bu şey ventilatör. Pervane mi Türkçe bunun adı ne? Böyle bir şey işte. Allah'ım nasıl çıkartacağım? Bewertungları okudum. Hani şeyleri en iyi Bewertung alan, yani şey alan. Ne deniyor Türkçe? Hani bir ürünü şey yapıyorsunuz ya, değerlendiriyorsunuz ya. Buydu. Standventilator. Şey ayakta olandan. Şimdi evin soğumasını istiyorsak tabii ki klima en önemlisi. Klima demek sıcak havayı alacak evden ve dışarıya üfleyecek. Bu evi şey yapmak. Klima aslında. Bu ventilatörler veya bu şey havalan pervaneler aslında evin içinde sadece böyle bir hava püskürtüyor. Yani evin içindeki havayı aslında soğutmuyor. Klima anlayı da ben nereye takayım? Onu camdan dışarı çıkartman lazım, etmen lazım dedim, onunla uğraşamam. Yani şimdi öyle çok aşırı sıcak durulmayacak sıcak da olmuyor. Çatı olduğu halde yani aslında güzel. Mesela benim oda falan o kadar sıcak olmuyor. Miley'in odası.
Cihan'ın odası en çok sıcak oluyor. Oradan devamlı güneş vurduğu için. Halbuki kepenkler hep kapalı. Onun için dedim şöyle bir evde bulunsun. Çok aşırı sıcaklarda böyle bir arada açarız diye. Becerdik be. Bu da kapandı. Böyle tamam. Şu an buradan ayağını yükseltebiliyorsunuz. Evet. Becerdik. Şimdi şu pillerini koyalım bakalım. Şunu açalım ya. Allah aşkına bu ne? Allah idare eder. Güzel. Müleyim'in yorganını yıkadım bugün. Direkt çarşafıyla bir yıkadım. Akıllıyım değil mi? Kurumuş. Burada onu alayım içeriye. Kamera elimde de. Bir de yorgan almak biraz zor oluyor. Şimdi bunu bir Müley'in odasına bırakacağım. Ve kendime patates yapacağım. Bu patatesleri böyle hani eziyorlar da fırına atıyorlar ya. Onu deneyeceğim. Çok gördüm, canım çekti. Kaynattığım patates salatası için kalan patates böyle, yani kalan değil de 4 tane ayırdım daha doğrusu. Onu da kendime yapacağım. Bunu çoktandır canım istiyor ve yapacağım. Baharatı üzerine sürmek için bugün bu zeytinyağını aldım arkadaşlar. Edeka'dan. Zeytinyağım bitmiş. Türk marketine de gitmek istemedim. Bu sinek nereden geldi ya? 2 tane sinek var. Sinek öldüreceğim de yok. Şöyle. Karabiber. Bunu çıkarttım ben şimdi. Bakalım şurada güzel baharat var mı? Aa, bu baharat güzel olur. Sebze baharatı. Bundan da atalım içine biraz. Tuzun üzerine ekeceğim. Şöyle yağını hazırladım. Üzerine süreceğim bunu. Patatesleri şimdi smashing yapacağız. Şöyle ortasından keseyim, daha kolay olur. Bardakla. Şöyle. <laughs> Instagram'a çekim yapayım arkadaşlar. Olmuştur herhalde. Çok mu ezdim, ne yaptım? Küçük patatesle daha güzel oluyor. Küçük patatesle ama benim küçük patatesim yok. Bunlar en küçükleriydi. Hatta alırken göstermiştim. Şöyle. Evet. Aha, yapıştı. Yapıştıralım şuraya. Tamam. Böyle. Ve şimdi bakın. Allah. Böyle oldu. Bunun üzerine şimdi güzel bir baharatını, tuzunu ekelim önce. Hangisi tuz bunun? Ben bundan hiçbir şey anlamıyorum. Aa, bunda tuz kalmamış. Onun için. Neyse, normal tuz atsak da olur ya.
Kaya tuzu mu ne diyorlar, onlardan atıyorlar bunu yaparken üzerine. Ve baharatını süreceğim. Yağıyla beraber. Ve bunu şimdi 200 derece fırında güzel kızartacağım. Patatese sos hazırlayacağım. Yoğurt, mayonez, krem fraiche, hardal, baharatlar böyle. Siz oradan görüyorsunuz, ben çekim yapıyorum. Haydi be. Kırmızı biber. Evet. Çok az limon. Ve tuz. Ve istediğiniz baharat koyabilirsiniz. Baharat koyacağım. Elimin altında ne varsa artık. Schnittlauch. Schnittlauchmuş. Şu İtalyan baharatını seviyorum ben. Bunun içinde tüm baharatlar oluyor. Hafif biraz soğan da oluyor herhalde bunun içinde. Sosum hazır. Toplayalım hemen. Patateslerimin yanına bir de böyle rukola, domates ve burrataylı salata. Bakın bu burrata. Bununla çok seviyorum bunu ben ya. Böyle mozzarella gibi ama içi böyle yumuşacık eriyor. Yazında tam birebir bir salata. Allah! Patatesler tamamdır. Biraz soğusun. Elime alabilir miyim size göstermek için? Böyle çıtır çıtır oluyorlar. Çok güzel. Bunu şimdilik sosla servis edeceğim kendime. Yakından çekim. Aha, Miley geldi. Kameramı elime aldım. Çekim yapacaktım. Ama önce Mile'ye kapıyı açalım mı? Hoş geldin. Allah seni ne yapmasın. Gir. Gir. Hay. Kitapçı kız.
Au.
Bugün benim menüm böyle. Valla tam yaz menüsü oldu. Kendime özel bugün böyle ne güzel vakit ayırıp kendime de özel yemek yaptım. Benim kızım kitap okumak için kitapçıya gidiyor. Neyse ben bir şey demeyeceğim artık. Demek ki onun zevki de öyle oluyor. Yani gitsin. Patatesler soğudu mu acaba? Uf. Miley bak Miley. Sen bu patatesleri çok seversin böyle bandıra bandıra bu sosla. Dur Instagram'a çekim yapacağım. Dur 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 dur. Böyle. Böyle. Ay. Ay yandım. Götür dışarıya yürü, tabak al. Yiyelim. Arkadaşlar. En fest. Yapın. Patates kaynatın kaynatın bundan yapın. Çok güzel bir şey. Dışarısı serinledi. Böyle terasta biz güzel bir kızımla gidelim. Şnitzellerimi daha yeni yapıyorum. Bu pane şeyiyle, harcıyla böyle oluyor. Yani yattı uyudu ancak kalktı. Için Miley benimle yedi benim patateslerimden. Beğendi. Patates salatam da burada. Benim patates salatam sadece soğanlı ve limonlu. Başka hiçbir şey yok. Böyle sade bir salata. Geri kalanları da şeye koyacağım buzdolabına. Bunlar yarın kızartırım bunları. Kalan da şnitzel olduğu zaman yeniyor. Güzel. Ve yarın da yenir bu. Bitti, gel seninkiler ye hemen. Ben sana koyayım hemen. Benim kamera çekiyor mu? Bu vlogumu da bitiriyorum. Böylece yemek esnasında akşam saat 10.30'da yeni videomda buluşalım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.